Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Survival Mod bölüm 1 çekeceğim. Aa, köy. Oley! Ev yapmama gerek kalmadı. Ev yapmama gerek kalmadı. Ev yapmama gerek kalmadı. Bence küçük evlerden bir şey çıkmıyor. Şöyle büyük evler yapmak istiyorum. Neyse arkadaşlar işte bugün Minecraft Survival Mod bölüm 1 çekeceğim. Umarım serinin devamı gelir. Çünkü genelde okuldan dolayı serilerimi devam ettiremiyorum. Şimdi okullar kapandı. 15 tatilde olduğumuza göre video çekebileceğimi düşünüyorum. Umarım bu düşüncem hep böyle devam eder. Neyse. Benim anlamadığım bu oyunda, yani mobilde at yok ama ev var. Anlamadım ya. Neyse. İşte arkadaşlar bu da çok şanslıyım işte. Çok şanslıyım, çok şanslıyım. Ah. Nereye yatak koyacağım bilmiyorum. Şöyle şuradaki evlerden birine koymak istiyorum aslında. Bak şu balkonlu gibi olan evde olabilir mi? Aa, tavşan. Ben tavşan severim. Ama biraz da korkarım. Ben şimdi diyeceksiniz ki senin korkmadığın ne var? Benim korkmadığım şeyler de var. Dır. Oh beach, get out the beach. Tavşanım, tavşanım, tavşanım. Ayağında patikler eskimiş, yırtılmış. Tavşan bana baksana, piçi piçi yapsana. Piçi piçi amca geliyor, çabucak koşsana. Şimdi ben daha ne yapayım bu evlere? Benim ev yapmama gerek kalmadı. Uyurum. Uyurum. Rum rum. Maden falan. Ne ayak abi? Tavşan, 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 tavşan. Ya hazır şey varken gideyim de onun eve. Bir şey yapayım ya. Herhalde köyün en dışındaki evi seçmişim. Keşke survival'da da uçabilsek. Ama ne yazık ki uçamıyoruz. Tahtadan kazma yapacağım. Ama bu evde crafting table yok ki. Ben şey yapsam olmaz bir. Aa dur. Buradan kırıp o öbür eve yakın olan şeyi koyacağım yatağıma.
Pıçı pıçı amca geliyor. Çıpı çıpı sana. Çıpı çıpı sana. Çıpı sana. Ben de anlamıyorum ya. Bu çitlerin üstünden atlayamıyorum. Ama tavuklar bile arasından geçiyor ya. Bakın şurada da balkonlar var ve tam da benim aradığım yere çok yakın bir yerde. Bakın balkonlu ev. Ben bu balkonlu evin girişini şöyle bir yapmak istiyorum. Şuradan gelin. Dur. Aa, içinde tavşan vardı. Buraya geliyoruz, tamam mı? İşte bir tane kazma yapıyor. Buraya kazmayı alıyor. Şimdi şurayı kırıyoruz. Ardından gelip tosmaksı buraya koyuyor. Sonra yok bunu abo. Bunu alıyor. Buraya koyuyor. Buradan geliyor. Yukarı çıkıyor. Buraya bed koyuyor. Yani biraz evimiz ortalarda bir yerde olsun ki. Hani diyorum işte. Yani anlayın diyorum. Evim biraz ortada olsun yani ben biraz tırsamdır. Kazmayla da hızlı kazacağımızı ama. Arkadaşlar ben bunu kazıyorum ve götüreceğim. Kesiyorum. Kestim. La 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 la. Ne diyorum la ben? İyicene. Buraya şimdi bu mürekkepleri bırakabilirim. Bana göre mürekkep mi değil mi bilmiyorum. Bana göre mürekkep. Sidulu bırakabilirim. Aha da bunu bırakabilirim. Açlığımı kapattım çünkü gece gece canavarlar çıkıyor. <laughs> Aslında açabilirim de. Şöyle giderim buradan.
Bir adet evin kapısını çalarım. Pek çalmak gibi olmasın, bu köy benim. Yani. Hatta bir tane değil, bir daha şuradaki evime koyayım. İşte canavarlar benim evime girmesin yeter. Bunu çalmak denmez arkadaşlar. Bu ev sonuçta benim. Anam çocuk. Sen Elican olsun. Bir dakika. Tamamdır arkadaşlar. Sorun çözülmüştür. Artık açlığımız da açık. Gece gece canavarlar çıkacak. Yapacaklar. Acı. Arkadaşlar gideyim azıcık tarım yapayım ya. Sünger sünger ellerimle. Bu kapının var ya, iç tarafına basınç tahtası koyacağım. Allah aşkına bir köylü de şurada tarım yapsın ya. Ya. Ama ben koyun sürüsü yatıyı zannettim. O sıkıntıdan patlayacağım. O kadar köylü var, ben tarım yapıyorum. O kadar, o kadar. Nasıl ekmek bilmiyorum ben. Crafting table'dan mı yapayım? Neyse illa bir bulacağım. Hatırlamayayım. Aha bak. Gold'um olsa keşke. Golden apple yaparım. Apple. Apple mi saklayayım? Arkadaşlar şundan bir tane daha alıyorum ve maden kazmaya gideyim. Tohumlarımı da bırakayım. Allah'a emanet olun tohumlar. Gidip de dönmemek var.
Dram mı yapıyorum ben burada? Yani biraz diyebilirsiniz. İç tarafa basınç tahtası istiyoruz, istiyoruz. Tıp tıp pıt. Vallahi bak tıp tıp pıt ediyor bu. Tıp tıp pıt. Tosmaz. Ben bu süslü süslü şeyleri bırakmak istemeyeyim. Şu topladığım şeylerden çıksam olmaz mı yukarıya doğru? Açıkçası işte bunları bırakmak istemiyorum. Geç oluyor. Koş Sude koş. Canavar çıkacak. Canavar. Var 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 var. Canavar var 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 var. Canavar var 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 var. Yukarı çıkıp canavarları kontrol edeceğim. Canavarları izleyeceğim. Ve biliyorum ki canavarlar benim kapıma dayanacak. Bir adet baba şundan. Tı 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 tı. Ne? Dropper. Fırlatıcı herhalde. Yok, bu fırlatıcı. Bu fırlatıcı. Size ok değil ya. Bunu bildiğim fırlatıcı ya. Dispenser yok. Bu fırlatıcı da bu dropper ne bilmiyorum. Aha vallahi okçu billahi okçu. Evde yalnızım. Oha, eve creeper çıkmış. Uyuyayım da beni patlatmasın. Şu diğerleri bir ölsün de. Creeper'ı hallederim. Ay şurada da zombi. Hii, örümcekleri hiç hesaba katmadım ben.
Bu tarafta şöyle, bu tarafta. Vurunca pembe oluyor bunlar be. Şş, kanka gel gel. Gel. Ya. Anam Alican. Oha oha öpüşüyorlar bunu. Hey George. Gel lan. Örümcici örümcici. İp istiyorum, ok yapacağım. Gece gece oklayacağım. Bir tane krip daha orada. Krip krip. Çok güzel bir hayal gücüm var. Krip krip krip. Krip aşağı gel dostum, aşağı gel. Krip aşağıdayım. Hadi yiyorsa aşağıya gel. Ay iyi ki de evimi değiştirmişim. Yoksa bu creep var ya, bu creep. Creep benim evime çıkacaktı. Neyse ben evime gidiyorum. Creep creep dostum. Creep creep karşılıklı şey istiyor. Karşılıklı meşaşlaşalım mı? Karşılıklı meşaşlaşalım. Creeper. Ben zehirlenmek istiyorum. Dur. Vallahi zehirlendim. Billah zehirlendim. Emme geçti. Hadi bir olsun. Uyuyayım. Sonra gündüz olsun. Sonra spider öldürem. Sonra ok yapayım. Şu creeper'ı patlatayım. Bazen <clears throat> kapısı olmayan evlere saklanan canavarlar var. Belki tanıyorsunuzdur.
Canavarlarla benim bir gün maceram oldu. Bir canavar şimdi geldi bana ok attı. Ben diyorum ki bu nereden geliyor? Bir daha attı. Bakıyorum etrafıma su var. Suyun içine bir bakıyorum. Aa! İskelet. İskeleti öldürdüm. Bakıyorum bir daha ok. Bir daha ok atıyorlar bana. Acaba kim atıyor? Tabii ki de yine Spider. O da madene saklanmış. Girdim, bir madene girmişim. Oho. Resmen. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ha, bu arada unuttum. Beni arkadaşlarınıza önerir misiniz? Beni izlesinler.